Kıymetli milletvekillerim, değerli Beyoğlu Belediye Başkanımız, il başkan yardımcılarım, kıymetli Beyoğlulu kardeşlerim, aziz İstanbullular, sizleri ve buradaki her bir kardeşimi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerifinizi en kalbi duygularımla tebrik ediyorum. Bugün burada Ramazan'ın ilk iftarında orucumuzu sizlerle açmaktan dolayı, bu sofrayı sizlerle paylaşmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyorum. Bizim medeniyetimizde Ramazan sofrası ahiret kardeşliğidir. Bu yüzden işte buradaki atmosfer kalbimize, gönlümüze, yüreğimize huzur, mutluluk ve muhabbet veriyor. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerle birlikteyiz. Allah hepinizden razı olsun. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan demek birlik demek, beraberlik demektir. Dayanışma ve paylaşma demektir. Onun da ötesinde Ramazan bereket demektir. Öyle ki yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim bu ayda indirilmiştir. 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi bu aydadır. Ramazan sabrın, şükrün, affın, bağışlanmanın ve merhametin adıdır. Bu yüzden hangi makamda olursak olalım ilk makamımızı asla unutmayacağız. Biz insanız. Adaletten, merhametten, yaşamdan ve haklıdan yanayız. Biz Ramazan ayında kendimiz için olduğu kadar ümmetin yetim evlatları için de merhamet diliyoruz. Özellikle de zulümle, işgalle, savaşla, açlıkla mücadele eden kardeşlerimiz için de merhamet diliyoruz. Gönül coğrafyamızda yer alan her bir bölgemiz için, bu coğrafyalardaki her bir kardeşimiz için Allah'tan yardım diliyorum. Kurtuluş, barış ve huzur temenni ediyorum. Kardeşlerim, Bugün yüreklerimiz Filistin için çarpıyor. Yüreklerimiz Gazze için çarpıyor. Bu mübarek Ramazan ayında da insanlığın kalbi, gözü, kulağı Gazze'de. Gazze, ümmetin ve insanlığın sesi, nefesi, canı, kanı, yarası, derdi olmuş durumda. Bu Ramazan ayında istiyoruz ki Gazze insanlığın yarası değil, sevinci olsun. İstiyoruz ki Gazze insanlığın acısı değil, umudu olsun. Gazze'de hukuksuzluk dursun. Gazze'de acımasız, insanlık dışı saldırılar dursun. Abluka son bulsun. Ramazan ayının Gazze başta olmak üzere tüm dünya mazlumlarına barış getirmesini, huzur getirmesini, hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, biz her zaman sizlere 81 ilimize en güzel hizmetleri götürmenin gayreti içerisinde çalıştık. Gece gündüz demedik. Milletimizin acı gününde, zor gününde, her anında hep yanında olduk. Yanı başında olduk. Bugün tüm şehirlerimize dokunmuş, her şehirde muhakkak bir eseri, bir projesi olan bir kardeşiniz olarak karşınızdayım. İşte asrın felaketinde 11 ilimizde 3 ayda tam 180 bin konutun yapımını biz başlattık. Elazığ depreminin ardından yaptığımız konutlarla milletimize huzurlu ve güvenli bir yaşamı biz sunduk. Manavgat'ta tarihin en büyük felaketi sonrası bir yıl geçmeden yaptığımız yeni sıcak yuvaları biz teslim ettik. Kastamonu'da sel oldu, ardından Bozkurt'ta kısa sürede Bozkurt'umuzu yeniden ayağa kaldırdık. Ve İzmir, güzel İzmir'imizde binlerce sağlıklı konutumuzu vatandaşlarımıza biz kazandırdık. Ve aynı anlayışla Giresun'daki sel felaketinin ardından Dereli'yi adeta yeniden biz inşa ettik. Biz yaptıklarımızla konuşuyoruz. Yapacaklarımızı anlatıyoruz. 81 ilde 350 bin konut dönüştürmüş. Sadece 170 bin afete dirençli İstanbul'da yuvalar yapmış bir kardeşiniz olarak aynı anlayışla inşallah 1 Nisan'dan hemen sonra burada milletimize el ele vereceğiz ve İstanbul'umuzun dönüşümünü vatandaşlarımızla, kardeşlerimizle birlikte başlatacağız. 650 bin konut projemizi gereksiz görenlere rağmen biz İstanbullu hemşehrilerimizi yeni ve güvenli yuvalarına kavuşturacağız. Yaptık, başarılı olduk, sizlerin hayır dualarını aldık. Allah'ın izniyle 31 Mart akşamı yine İstanbullu hemşehrilerimizle birlikte yapacağız. Deprem başta olmak üzere İstanbul'umuzu tüm doğal afetlere karşı koruyacağız. İstanbul'umuzu hep birlikte dirençli hale getireceğiz ve gittiğim her yerde söylüyorum. Biz kentsel dönüşümde sadece bina inşa etmek, konut yapmak olarak görmüyoruz. Kentsel dönüşüm aynı zamanda bir şehircilik vizyonudur. Şehri yeniden tasarlamaktır. Trafikten kültüre kadar her alanda şehre can katmak, yeni bir ruh kazandırmaktır. Bu vizyondan hareketle kıymetli kardeşlerim, İstanbul'umuzda kentsel dönüşüm çalışmalarımızı yürütürken yaşam alanlarımızı tamamen engelli kardeşlerimize uygun bir şekilde tasarlıyoruz. Sizleri risksiz İstanbul'un yanında engelsiz İstanbul'a, çilesiz İstanbul'a kavuşturacağız. İstanbul'da yaşamak özellikle siz değerli kardeşlerimiz için artık çileye, eziyete dönüşmüştü. Her gün görüyoruz, her gün. Kullandığınız asansörler çalışmıyor. Otobüsteki, metrobüsteki engelli rampaları çalışmıyor. Metrolarda yürüyen merdivenler bakımsızlıktan dolayı çalışmıyor. Kaldırımlarda engelli kardeşlerimiz için ayrılan alanlar işgal edilmiş durumda. Bu yüzden biz sizlere uğraştıran değil, ulaştıran bir İstanbul vaat ediyoruz. Gönlünüz rahat olsun. 1 Nisan'dan itibaren engelli kardeşlerimiz için engelsiz seferberlik ilan edeceğiz. Sizlerle birlikte tüm İstanbulluların ellerini engelli kardeşlerimizin mutluluğu için birleştireceğiz. İşe tesisleşmeden başlayacağız. İçerisinde okulların, spor merkezlerinin, hobi bahçelerinin, atölyelerin ve inovasyon merkezinin olduğu İstanbul Özel Eğitim Kampüsü'nün inşasını süratle başlatacağız. Burada çalışacak uzmanlarımız 7/24 engelli kardeşlerimizin hizmetkarı olacak. İstanbul'umuzda hem 10 yeni engelsiz yaşam merkezimizi hızla açacağız, hem de mevcutların niteliklerini dünya standartlarına uğratacağız. Engelsiz yaşam alanları ve koordinasyon merkezlerimizin sayısını, çeşidini de inşallah hep birlikte arttıracağız. Otizmli kardeşlerimiz için eğitim, bakım ve gelişim hizmetleri vereceğiz. 2 otizm merkezini Anadolu ve Avrupa yakasına inşallah hızlı bir şekilde inşa edeceğiz. Engelli kardeşlerim şehrin her imkanından eşit bir şekilde faydalanacak. Bizim dönemimizde İnşallah bizim dönemimizde engelsiz şehir uygulamaları şehrin her yerine yayılacak. İstanbul erişilebilir bir şehir olacak. Akıllı uygulamalarla engelli kardeşlerimizin şehirde çok rahat bir şekilde hareket etmesine imkan sağlayacağız. Yeni Engelliler şehri artık burada engellilerimizle alakalı her türlü altyapı başta İstanbul'un tüm ilçelerinde engelli kardeşlerimize ve orada vatandaşlarımıza uyum içerisinde bu hizmetler sunulacak. Engellilere evde bakım hizmeti kapsamında vereceğimiz eğitimlerle, uzmanlaştırdığımız kadrolarla hizmet vereceğiz. Biz engelli kardeşlerimizin her anında hep yanında olmaya devam edeceğiz diyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.